Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün burada son iki büyük güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Yani 1.20 şeyi. Zaten arkadaşlar 1.20 çıktı ama bu Bedrock Edition için geçerli bir şey. Java Edition'da sadece modlar var ama Minecraft Bedrock Edition'da şu an 1.20 çıktı. Java Edition'da ise daha gelmedi. 1.19.4 var en yeni sürüm Java Edition'da. Arkadaşlar şurada şey işte dünya oluşturma yerinde sonraki büyük güncellemeye tıklıyorum. Zaten 1.20 sürümü çıktı Bedrock için. Mobil versiyonu içinde, Bedrock'ın kendisi içinde. Arkadaşlar birkaç tane güncelleme var. Oyuna bambu falan getirmişler işte. Onları inceleyeceğiz bu bölümde. Az kaldı. Aha, şimdi olacak. Tamam arkadaşlar ya, doğacağımız yere sokayım ya. Lan bu ne burası? Oha, havada da tövbesi. Lan bu kadar yüksekte ağaç nasıl olabiliyor? Lan düş. Aha. Hoppa. Düş düş bitmiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu envanterden gördüğünüz gibi direkt bambu, mozaik bambu falan var. Şu hepsinin tekstürünü göstereceğim arkadaşlar, görünüşlerini. Bambu kapısı var. Bambu slableri var. Mozaik bambu slab'i var. Daha bir sürü şey var. Mesela arkadaşlar bunlar zaten bildiğimiz özellikler. Oyuna deve falan eklendi. Nerede lan bu deve? Direkt şurada aratayım. Deve. Böyle gördüğünüz gibi deve var.
Başka çok fazla şey vardı. Arkadaşlar oyuna şöyle şeyler eklenmiş. Ona da birazdan bakacağım. Şimdi sadece bambununkine bakayım. Bunun bambu edition'ı nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar ilk bambu bloğumuzun tekstürü şu şekilde etrafıdır. Lan bu niye dondu? Bir dakika şu. Onu nereden ayarlıyorduk? <coughs> İnşallah hoparlöre yakın hapşırmamışımdır. Neyse arkadaşlar, her tarafının tekstürü aynı zaten, şu şekilde gördüğünüz gibi. Aha da bile. Mozaik bambu da böyle. Aa, buldum, şunu kıracağım, şunu yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar ben bir başka yere ışınlanacağım ya. Bir köye ışınlanalım. Locate. Locate. Village. Şimdi bize koordinatlarını verecek. Ne diyor? 840 856 TP et B 840 70 eksi 856. Köy birazcık yukarıdaymış. Aa, benim sevdiğim köylerden Savanna mıydı bu köy biyomunun adı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi mozaik şey de böyle. Arkadaşlar hepsini teker teker göstermeme gerek yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Çünkü hepsinin bir tek tekstür farklı, yani aynı görünüş. Buraya şöyle asılı levha tüm şeyler için var. Kanala abone olun. Hepsininki aynı. Arkadan göstermiyor. Böyle yani. Üstündekini kırarsanız düşüyor.
Ama yere koyulmuyor arkadaşlar. Onu da şimdi öğrendim. Kanala abone olun. Abone 3 yazdım. Lan o ne biçim yazma stili? Ana içinden geçebiliyoruz bunların. Şimdi deve var. Deveye binebiliyoruz ve devenin üzerindeyken yaratıklar bize vuramıyor çok. Cüsseli bir hayvan olduğu için. Lan o alttaki çıkan neydi? Deveye eğer takabiliyorsunuz. Ama onunla şimdi uğraşmayayım. Şimdi ben size ne gösterecektim ha? Örs lazım bir tane. Bir de isim etiketi. At etiketi miydi? Evet. Şu Minecraft Bedrock Edition'ı bir değiştirin ya. Çok garip şeyler var. Onun adı isim etiketi. Bence Java Edition'daki adlandırmalar daha mantıklı. Arkadaşlar bu sadece deve için geçerli değil. İstediğiniz herhangi bir hayvana yapın. D'si büyük. Dinner bone yazarsanız dinner bone diye yazılıyor. Sadece D'si büyük olacak. Tüm hayvanları ters döndürebilirsiniz bu şekilde. Bu deve için de geçerli oluyormuş. Evet. Deve 2 bloktan daha fazla olduğu için kafası yerin içine girdi. Bu sadece deve için de geçerli değil. Etraftaki başka hayvan. Aa, acaba demir golem için de geçerli mi bu? Ana demir golem ters döndü. Ben bunu bilmiyordum. Oha. Şimdi kediyi de ters döndürelim. Tüm hayvanlar için geçerli bu. İnek köylü olur mu? Bu deli köylü zaten. Minecraft'ta bazı deli köylüler var. Onların ne kadar şey yapsanız bile onlar iş almıyorlar. Bunların kaldırılması hakkında Mojang'a çok istek verildi. Ama istek verildi diyorum. Çok çağrı yapıldı ama Mojang kaldırmayacağını söyledi. Mojang seviyor demek ki. Lan bir rahat dur da. Ya sabır. Selamun aleyküm. Çüküne vurdum. Zombi dur, ters dön. Ya demir golem, ben onu ters döndürecektim. Tavuğa da yapalım. Lan videonun konusu saptı. Boş ver. Şimdi başka da çok göstereceğim şey var size. Ondan sonra cimine şeytanirracim. Şunların tekstürlerine birazdan bakacağım.
Lan A yazmışım buraya. Arkadaşlar şimdi ben burada videoyu keseyim. Bir de 1.20'yi indireyim geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft 1.20'yi indirdim. Sağ altta gördüğünüz gibi 1.20.022. Arkadaşlar maalesef 1.20'nin finali yoktu. O yüzden beta indirdim. Ben beta'yı sevmeyen bir insanım şahsen. Çünkü ne bileyim beta bana daha kötü geliyor. Final daha iyi. Bir de arkadaşlar beta kötü telefonlara göre tasarlanmış bir Minecraft sürümü. Yani kötü telefonların donmaması için ve böyle normal iyi bir cihazınız varsa o cihazı çok dondurur. Normalde bu kötü telefonlar için yapılmış bir beta şeyi. Beta bilgisayarda da var ama mobil olarak. Şimdi burada lan ha. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ın yeni şeyi. Önceden dünya tohumumuzu görebiliyoruz burada. Düz dünyayı buradan yapabiliyoruz mesela. Arkadaşlar size çok kötü bir haber vermek istiyorum. Oyuna girince veririm. Düz dünyada bakmayacağım. Normal olsun. Şimdi şu hilelerden yaratıcı mod. Her zaman gündüz olsun. Ben geceyi sevmem. Yaratıcı. Tamam. Abone ol. Oluştur. Diyor. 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 Kanala hala abone olmadım mı? Bana ne? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar normal bir cihazınız varsa oyuna girince bayağı bir donuyor. Çünkü zaten Minecraft'ın beta sürümü mobilde. Ya doğacağımız biyona sokayım ya. Bu ne biçim bir biyom?
Neyse boş ver. Burada da yapabiliriz. Aa dur, ben ayarları yapmadım. Arkadaşlar vereceğim kötü haber. Survival gibi kırıyoruz. Yaratıcı modda bile. Çok yavaş kırıyor. Ben bunu hiç sevmedim. Zaten 1.20'yi silip 1.19.60 indireceğim şimdi. Belki 1.20'ye şans verebilirim arkadaşlar. Şuradan bir klasik yapalım şunu. Dur, video kısmındaydı o. Of of. Şunu şuradan da klasik yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni eklenen çok fazla blok var. Şimdi gördüğünüz gibi koklayıcı yumurtası var. Şöyle, ama bu normal koklayıcıyı korumamız için değil. Oyuna koklayıcı var. Koklayıcı gelmiş. Koklayıcı. Şöyle gördüğünüz gibi sniffer. Ya şu Minecraft Bedrock Edition'da ne biçim şey yapıyorlar bunu ya? Ne biçim isimlendiriyorlar? Yeni yeri koklayıcı ne ya? Şu Minecraft Bedrock Edition... Vallahi ben Mojang'a dilekçe alacağım. Şu Minecraft Bedrock Edition'ı bir düzeltin ya. Bu ne biçim isimlendirme? Her türlü Java Edition'daki isimlendirme daha iyi. Java Edition'da çalışma masası, Bedrock Edition'da eşya yapma masası. Lan eşya yapma masası diye bir şey mi var? Ağzımı bozduruyorsunuz burada benim ya. Şöyle arkadaşlar. İngilizce bunlar böyle şey olduğu için işte. Kiraz çiçeği biyomu eklendi. Şimdi şuraya Cherry yazarsanız. Cherry ağacı var. Cherry planksı var. Cherry'den bundan var. Ondan sonra Cherry'den böyle var. Cherry'den böyle var. Arkadaşlar şöyle bir şey eklendi bir de oyuna. Bunu birazdan ayrıntılı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk önce Cherry botlara bakalım. Tekneye bin. Sandıklı bu. Gördüğünüz gibi envanteri var. Normal teknede kendi envanteriniz açılır. Hoppa hoppa.
Arkadaşlar bu modda ben de çok bilmiyorum bazı şeyleri. O yüzden hep göstermem. Mesela demirci şablonu var ama ben onu tam bilmiyorum. Onu başka videolardan öğrenirsiniz. Koklayıcı var. Deveyi az önce gösterdim. Lan ben senin sesine tükürem. Diye şey yapıyor. Öyle pembe mi lan? Ben renk körüyüm. Boş ver. Bu dünyayı renk körleri hükmedecek. Bu hangi renk lan? Mavi ile pembe karışımı bir şey benim için. Ben buna yeni bir ad koyacağım. Mape. Mavi ile pembenin karışımı Mape. Hoppa. Evet, çok saçmaladım. Şimdi arkadaşlar şu şeyi ayrıntılı göstereceğim. Büyülü kitap lazım. Sadece büyülü kitap değil. Mesela şu. Ya yanlış. Neyse onu tekrar alırız. Cıh. Seni alalım. Büyülü kitaplarımız var. Şimdi şunu şöyle alalım. Şunu böyle. Şunu şuraya. Şunu buraya. Şunu şuraya. Bunu buraya. Şunu da şuraya. Arkadaşlar şimdik. Bakın. Koyduğumuz sıralamaya göre. Şimdi keskinlik 1'i koydum ilk önce. Sonra çarpı koyalım. Bize ilk önce keskinlik 1'i veriyor. Sonra çarpı veriyor. Mesela şimdi verimliliği koyalım. Ondan sonra keskinlik 1. Ondan sonra güç. Dur şunu şöyle keskinlik 1. Güç, keskinlik 1. İpeksi dokunuş. İlk önce gücü verecek. Sonra keskinlik 1. Sonra ipek yok. Sonra da ipeksi dokunuş, işte bunun sıralamasına göre yani. Bunu komple böyle doldurabiliyorsunuz. Ama aynı kitaptan bir tane daha koyamıyorsunuz. Farklı farklı kitap olması lazım. Bir de arkadaşlar koyduğunuz yere göre yani şöyle koyarsınız. Ay bir tane şeyden birkaç tane koyabiliyormuşuz. Ben bunu bilmiyordum. Şey koyduğunuz sıralamaya göre alıyorsunuz.
Burada zaten öyle anlatılacak çok bir şey yok. Şimdi ben ne gösterecektim başka? Arkadaşlar şimdi bazı şeyler var. Şimdi şu var. Burası. Şöyle bir şey işte. Bununla şey yapabiliyorsunuz. Kum var oyunda. Gizemli kum var. Ama kendi koyarsanız gizemli kumu içinden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi arkadaşlar şu var ya, bir tane şey bulmam lazım. Çöl. Çöl biyomu bulmam lazım. Şimdik Cold muydu onun adı? Yok. Şuradan bakalım. Ya neydi onun adı ya? Ben bir translate'ten bakayım geleyim. Evet arkadaşlar, desert diye yazılıyormuş. Şimdik 286 82 108. O da mı eksi? 286 108 82 286 108 TP et lan et P eksi 286 82 208. Lan.
Lan desert bu biyom mu? Ha, çöl burasıymış. Birazcık yanlış koordinatlamışım. Tek yapmamız gereken burada bir tane köy aramak. Şimdi şuraya geldik. Bu biyomda köy. Oğlum bu ne kadar küçük bir köy biyomu ya. Normal köy biyomlarına göre küçük bir köy biyomu bu. Şu birazcık ortaya gidince locate yazarsak bize direkt köy şey. Aa tamam, küçük değilmiş. Tamam, şurada bir tane locate village yazalım. Ama o da olmaz ki şimdilik ya. Orada da o locate village'da da tapınak olması lazım. Tapınak tüm köylerde yok. Biz bir şansımızı deneyelim. İlk önce bir gündüz yapalım. Yok, olmaz. Neyse arkadaşlar, burada şüpheli kum bulabiliriz belki. Şurada şüpheli kum arayalım. Lan şüpheli kum değil ama. Ya işte arkadaşlar, şüpheli kum alalım. Şöyle kumun İngilizcesi neydi? Sand. Şöyle bir tane şüpheli kumumuz var. Şunu şu an ben aldığım için bu şüpheli kumu içinden hiçbir şey çıkmayacak. Ama doğada kendi halinde bulsaydım içinden belki elmas bile çıkıyor bunların. Bu normal toprağa döndü. Bunun içinde hiçbir şey yoktu çünkü. Kendi koyduğumuz şüpheli kumla hiçbir şey alamıyoruz.
Bir dakika, tapınağın İngilizcesine de bir bakayım. Arkadaşlar, temple diye yazılıyormuş. Temple diye yazılıyor. Temple diye okunuyor. Şimdi locate structure neydi? Temple. Şimdi diyor ki 296 824 296 824 TP et B 890. Lan o eksili miydi? 296 824 TP. Lan o 296 eksi yok. Aman TP et P 296 90 824. Tamam, tapınağa geldik arkadaşlar şimdi. Tapınaktayız. Şimdi şu tapınaktan iniyoruz. Şuradaki kumlar. Şurada kumlar var. Arkadaşlar şurada gizli bir oda bile var. Göstereyim. Yani burada gizli bir oda bile var ama bu odada hiçbir şey yok. Onu göstermeme gerek yok. Şüpheli kum da yok ki burada. Nerede şüpheli kumlar? Şunu kıralım. Aa, elmas çıktı. Arkadaşlar şüpheli kumlar nerede ya? Burada şüpheli kum olması lazım. Bundan lazım bana, böyle bir tekstürü var.
Arkadaşlar işte şöyle bir şey. Şunları kazınca içinden elmas çıkıyor. Ya sadece elmas değil. Elmas nadir çıkıyor. Şunlar yani elmas da çıkabiliyor ama. Arkadaşlar biraz uzun bir video oldu. Kaç dakika? 27 dakika olmuş. Videonun sonuna gelelim. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.